Bayan Siyah, siz neler söylüyorsunuz öyle? Madhubala kim, siz kimsiniz? Yapmayın ne olur, nasıl bir olursunuz onunla? Basın toplantısı o dava içindi. Başka bir şey yok, gerçekten inanın bana. Ne olabilir ki zaten, değil mi? Patron, 5 kızın 5'i de gece hiç uyuyamamışlar. Bütün gece uykusuzluktan iyice sinir yapmış bunlar. Hepsi konuşuyor. <laughs>
Onların uyumaması umurumda değil. Beni onlar ilgilendirmiyor ki. Asıl uyuyamayan kim biliyoruz. Tabii ki Madhubala.
Ondan geriye bir şey kalmadı ki patron, yerle bir ettiniz onu, dağıttınız. Sizinle ilgili konu sonsuza dek kapandı artık.
Benim tutkuyla bağlı olduğum his aşk değil. Daha çok kin ve düşmanlık. Basına sızmamış başka fotoğraf kaldı mı? Var mı?
Var tabii ki, bir sürü var ama onlar ne olacak ki?
Hepsini hayranlarımla kısa mesaj ve görüntülü mesaj olarak paylaşacağım. Çektiğim aşk acısından bütün hayranlarımın haberleri olsun istiyorum.
Çocuklar, bir mesaj geldi, baksanıza.
Kimden?
Kızlar koşun, çabuk gelin, çabuk.
Ne
Çabuk gelin, şuraya bakın.
Şarmila, işinize bakarsanız sevinirim.
Ben size atarım, hadi gidin yerinize dönün, hadi.
Tamam.
Hey Raj, şuna bak, fotoğraf geldi.
Bakayım.
Ne?
Arkey'den geldi.
Bir dakika, hemen kapatmayın, ben de bakayım.
Ne oluyor orada?
Efendim, bir şey yok.
Göster.
Bir şey yok ki.
Göster Bakayım. Ver telefonu.
Gerçekten yok.
Ver dedim sana.
Bilmiyorsunuz. O kız profesörün oğluyla nişanlandı.
Ne diyorsun sen?
Evet, doğru söylüyorum.
Annem nerede?
Uzanıyor. Onun için gerçekten çok endişeleniyorum.
Ben de çok endişeleniyorum. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim.
Uğursuz tepsinizi geri alın. Bizde kalmasın.
Neden böyle davranıyorsunuz?
Sen de kimsin? Hayır, çıkartamadım da. Kim bu adam?
Onların nesi oluyorsun?
Efendim, yapmayın, neler diyorsunuz?
Hepiniz birlik olup bizi oyuna getirdiniz diyorum. Nişan oldu bitti dedik, düğün yolda dedik. Ama ailenizin sırlarını anlatmak işinize gelmedi, değil mi? Ben 25 yıldır evlilik bilekliği takıyorum. Ve kimseden saklamadan gururla taşıyorum. Çünkü onu bana hayatımdaki tek adam verdi, yani kocam. İki çocuğum var, ikisini de karnımda taşıdım ben. Oğlumu da kızımı da kocamdan doğurdum. Ama sizin geleneğiniz bu rezil ilişkiler demek.
Hanımefendi, gerçek nedir bilmeden bizi böyle iğrenç bir şekilde itham etmeye ne hakkınız var?
Bayan Padmini, kızınızı bir konuda bilgilendirir misiniz? Geçen gün burada hani o nişanda size sürekli Bayan Malik diye hitap etmedim mi ben? Beni düzeltmeniz gerekirken neden hiç ses çıkarmadınız? Neden o zaman gerçeği söylemediniz? Ha? Tamam, hadi onu boş verin. Bana en azından şunu söyleyin. Madhu onun gerçekten öz kızı mı yoksa değil mi?
Efendim, bakın. Lütfen içeri gelin. Size bütün gerçeği anlatacağım. Ama içeri gelin lütfen.
Ben bu ahlaksızlık yuvasına adımımı bile atmam.
Anne.
Anne yok. Anne deme bana. Nişanlın olacak adama gerçeği söylemeyi neden gerekli görmedin onu söyle. İlişkini bilmeye hakkı yok muydu onun acaba? Nereden çıktınız siz? Kimsiniz? Nasıl yetişmişsin sen? Saf oğlumun hiçbir şeyden haberi yok ama ne hikmetse Arkey her şeyi biliyor. Arkey'in sevgilisi Madhubala. İkiniz de benim zavallı oğlumu kandırdınız. Oğlumun şerefiyle oynadınız.
Bir de geçmiş burada soru soruyorum. Ben de delirmiş olmalıyım. Annesinin karakteri ortada. O ne ki kızlarının karakteri ne olsun, değil mi?
Efendim lütfen bu kadar yeter. Çaresiz bir kadını iki kızıyla birlikte Roma ve Malik sahiplendi. Ve bu ev kesinlikle bir günah yuvası değil. Bakın, burada yaşayan herkese sorun isterseniz. Bizler bu insanların arasında büyüdük. Size annemle Malik'in ilişkilerini onlar anlatsın. Buna Allah şahittir efendim.
İşte çok saf ve temiz bir fotoğraf. Padmini gel. Gel gel bak. Bak dedim, baksana. Gel bak. Gelsene hadi. Ben bu günahla kirlenmiş eve adımımı atmam. Sen buraya geleceksin. Bak. Neden orada dikiliyorsun kızım? Gelsene buraya. Ha? Gel. Gel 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 yanıma. Gel bak bakalım. Eksik kaldı mı? Siz de bakın. Aa, utandı. En azından evden utanan biri çıktı.
Doğru söylediğini iddia ediyordun değil mi kızım? Bütün komşularımız şahittir diyordun değil mi? Biriyle nişanlanıp 50 kişiyle gönül eğlendirmek ha? Heh. Ben de oğlum bu insanlarla akraba olacak diye gelip muhatap oldum bir de.